Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzda Emir kardeşimizle beraber tamir usta sınavına girecek kardeşimiz. Ee, buna ben e, izah etmeye çalışacağım. Sahra sökümünü, silah hemen apar topar söküp temizlik nasıl yapılır onu izah etmeye çalışacağım. Tabii öncelikle güvenliğimiz. Tetik kontrolümüzü yaptık. Bakın elimizdeki silah Kılıç iki bin Mega. Şurada iki tane nokta var. Bu noktaları bir araya getiriyoruz. Bakın. Arkadan elle de itseniz olur, ben tornadan arkasıyla vuruyorum. Önden çekiyorum. Kızaktan ayrıldık. Az önce atıştan çıktık. Bakın şuradaki barut kirini görüyorsunuz. Bu e, mekanizmanın kilitlenmesine veya rampadan merminin namlunun rampasına oturmamasına sebebiyet verir. Bu en azından bunların temizlenmesi gerekiyor. Bak. Kızaklarımızı şöyle bir fırçalayalım. Bakır tel harbiyle fırçalayacağız.